Avrupa'nın önemli kış turizmi merkezlerinden olan Palandöken Kayak Merkezi beyaz örtüyle kaplandı. Erzurum'da etkili olan sağanak gece saatlerinde yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Palandöken Dağı beyaz örtüyle kaplandı. 3200 rakımlı Ejder Tepesi ve kayak pistinin büyük bölümü de kar yağışıyla birlikte beyaza büründü. Palandöken'in karla kaplı görüntüsü kentin farklı noktalarından da gözlendi. Öte yandan Palandöken Kayak Merkezi turistleri her yıl Aralık ayında ağırlamaya başlıyor. Merkezde kayağın yanı sıra buz duvarı, snow park, dev salıncak, zipline, yamaç paraşütü, insan sapanı, gece kayağı ve lastik raftingi ile misafirlere heyecan dolu bir tatil fırsatı sunuluyor. Palandöken'e Türkiye'nin yanı sıra İran, Rusya, Ukrayna ve Azerbaycan'la Avrupa ülkelerinden turistler geliyor.